Götümüzü kesecekler burada, haberimiz yok.
Hiçbir şey yapamayız moruk, çekici de zor girer.
Ay düşeceğim ay.
Şu ileride bile çekmiyor ki internet.
Ceset mi lan şu göldeki?
Ananı yılana bak. Arabanın aküsü bitti.
Abi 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 bom. Gel şu yola bakalım lan nasıl bir yolmuş.
Hangi yola bakacağız ya?
Şuraya.
Götümüzü kesecekler burada, haberimiz yok. Eyvah, bir de telefon mu çekiyor lan yoksa?
Kayboldu herhalde. Oğlum bu senin kesin bak başına bir şey geldi, ben sana söyleyeyim.
Taklatmış olabilir. Evet, Selim Bey yanımızda. Kendisinin de e, bir klibini çekeceğiz. Aynı zamanda.
Gidebilirsek çekeceğiz.
Yolda şu.
Durun dur dur Berk Bey, daha hiçbir şey görmediniz.
Bizim halimiz de şu.
Ben rahatım arkada. Ben iyiyim.
Ben de rahatım da biraz.
Ben, ben en rahatı benim galiba şu anda.
Ya ben korkuyorum ama Erdem hiç korkma dedi. Bu araba dedi arazi falan da var dedi. Güzel dedi. Geçer gibi gözükebilir de ya bir şey olsa? Hani ne yapacaksın? Buna dikkat et.
Ay! Oğlum burada bir de bir şey olsa yapamayız da uğraşamayız, kurtaramayız.
Hiçbir şey yapamayız moruk. Çekici de zor girer. Traktör falan girer buraya.
Oğlum bir şey sor soracağım.
Zor.
Yani burayı nasıl buldunuz oğlum?
Hiçbir fikrim yok. Erdal burayı bulmuş.
Oğlum buraya normalde giremezsin ya.
Giremezsin ki zaten. Böyle bir araban yoksa giremezsin.
Ay düşeceğim ay.
Evet.
Haritada yok. Hani internet de çekmiyor aşağıda.
İnternet mi çekmiyor?
Şu ileride bile çekmiyor ki internet.
Zaten aradım ben seni kaç kere, telefon çalmadı.
Belli bir yerden sonra dikkat et. Bir düzleşecek.
Hiç senin tarafında otlar tokat atmadı.
Vallahi <laughs> dönüşte ben.
Öyle denk geldi.
Evet, dönüşte de ben gireceğim bakalım.
İnşallah.
Erdal'ın kafa göründü.
Erdal! Devam devam, boş. Geçer. Arabanın diyor, başını diyor.
Oo!
Vallahi çok iyi geldik.
Evet.
Ben bu kadar beklemiyordum. A**ın yerinde.
Telefonum düştü lan.
Telefonum düştü.
Nasıl yer çarşı?
Oğlum inebilsek güzel yer.
Ben şuradan ineyim, daha kolay olacak. Merhaba kardeşim.
Tam kamplık karşı taraf.
Sen nereden buldun lan burayı?
Kardeşim ayağı yanmış it gibi geziyorum.
Ne zaman indin buraya?
Lan buraya nasıl gelmiş olabilirsin ya?
Bir buçuk yıl, iki yıl önce geldim galiba. Oğlum sizin klibi burada çekelim dedim ben elli kere. Ateşi de burada yakalım. Kim görecek lan burada?
Lan tabii manyak mısın?
Doğru. Cem, Cem istiyor ama ya Cem gibi yönetmenin bunu da kendisine gönderin yani.
Aa niye öyle dedin ki şimdi?
Anlamıyor ki. Beni anlamıyor ya.
Ne yapıyoruz? Bunları köprüye mi taşıyacağız?
Yansın zaten güneş görmediydi.
Selim kaldırıyoruz. Son testlerimizi yapıyoruz. Her şey yolunda. Selim ben. Ceset mi lan şu göldeki?
Ceset mi lan o? Bir bakıyormuş. Ceset çıkıyormuş. Anasını avradını. Bu ne lan?
Hemen drone'la çekip onu Anadolu Haber Ajansı'na çakıyoruz on bin liraya.
Nasıl?
Güzel, hoş.
Nasıl?
Oğlum muhteşem ya.
Oğlum manzarayı Selim'i göstermeye gerek yok.
De manzara.
Ama internet çekmiyor.
Yo şu şuradaki on tane şey bulduğumuzda da uyduyu bulduğumuzda sıkıntı yok da. Şimdi e, bu bu çekim neye alacağız bunu ya? Ha şey burada.
Tamam zaten zaten S D kart gözüküyor işte, gördü.
Oğlum hiç video çekmedin mi?
Format şurada.
Success format uncreated S D card, click to go.
Clear was go diyor.
S D kartı tanımadı galiba.
Lan tanıdı, saçmalamayın ya.
Unrecognized diyor ama an anlayamadım diyor.
Evet.
Bir saniye bekleyin kardeşlerim.
Click to go diyor.
Tam bir dakika dur bekle, sen bana bırak onu.
İşeme ya, kamera kalkacak. Kart error diyor zaten.
Tıkla lan oraya. Tıkla oraya. Format S D kart okey. Job ni go.
Hani oluyor ya kliplerde.
Ya bir o eksikti a**ayım.
He a**ayım, uçak çekmemiz.
Şu ünlem ne?
Uyduları da buldu.
Sistem paper rengi bilmem ne yazıyor.
Ne diyor o?
Tamam o da kalktı oğlum artık.
Compass influence detected. Please change take off bilmem ne. Ya siktir git.
E bir kaldır bakalım ne oluyor?
Sen kaldır bunu direkt, kaldır kaldır.
Take off cannot diyor.
Niye?
Şu anda kalkmıyor diyor.
<laughs> Allah Allah. Ne zaman kalkabiliyormuş?
Şu ünlem yüzünden mi acaba?
System preparing diyor.
Ne zaman kalk?
Sen orada bunu normalde görüyor musun bu, hep bu ünlemi orada? Her seferinde.
Yok. Burada ready to go yazıyor.
Tamam şu, şu şuradaki bildirim hep çıkıyor mu sana?
Normalde.
Şu fix bir şey mi ilk defa mı geliyor başına?
İlk defa geliyor başıma.
Demek ki bir problem var bana.
Lokasyon kalibresini yapamadık diyor. Bir saniye. Şunu şuradan alabilir miyim ya?
Yani çekmiyor şimdi, gitti bak. Ne alakası var lan?
Var var.
İçe bak, arabanın üstünden mi kalkmıyor yani?
Arabanın üstünden kalkmıyor.
E yapacak bir şey yok, zaman kalkacak. Kendi, kendi bilir.
Şimdi bu ne? İlk önce şunu bir deneyelim. Bu nedir?
Kayıt.
O kayıt başladı işte aman.
Evet şu an kayıt.
Sego! Başlıyoruz.
Gör Selim'i. Oğlum ekrana baksana, nereye çekiyorsun ya? <laughs> Selim'in sesi yok. Gidiyor kafasına göre sağ sola çekiyor. Tamam işte klip budur ya.
Böyle böyle görseller alacağız işte.
Aynen öyle ya.
Bunları kullanır mısın? Yavaş yapıyoruz zaten.
Tabii tabii yavaş.
İndir kaldırı diyor.
Tamam.
Bak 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 çok iyi.
Biraz aksiyon var mı Erdal? Şöyle bir ters takla. Tam üstünden geçerken. Şimdi göreceğiz.
Nerede bu?
<laughs> Ama erken burnunu kaldırıyorsun. Panik oluyorsun. Olma ya. Bas yanından geç. <laughs> Bir şey olmaz ya.
En güzel anda kaldırıyorsun ya kamerayı.
O zaman biraz geriden gelip dik dalacağım. <laughs> Kamikaze dalış yapıyorum. Hazır mıyız?
Yap.
Dur bakayım. <laughs> Orada oynuyor hala. Oyna oyna.
Daha geç, kafasının üstünden geç oğlum.
Güzel ama daha alçaktan yapabilirsin. Ama bu da çok güzel oldu.
Biraz da yandan gireyim diyorum gençler. Ne diyorsunuz?
Düz dal ya.
Ha dal.
Bize doğru.
Ha, bize dur. Gel bir hareket çekelim.
Ha. Klipte biz olalım oğlum.
<laughs> Köşede var.
<laughs> Gel televizyon bir hareket çekelim.
Gel gel.
Gel.
Biz de oynayalım biraz ya. Biz de kopyalım.
Tempo.
Senin götü üç buçuk atıyor.
Dans et dans. Ve yapacağız yani.
Son, iki.
Bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi, şimdi arkadaşlar bir şey soracağım, söyleyeceğim.
Yerdekini alayım mı?
Heh.
Evet.
Şimdi e, burada siz ikincisini çektiğimizde hani birincisini söyleyeceksiniz normal.
Evet.
İkincisinin görüntüsünü kullanacağız değil mi sadece?
Ama yine söyleriz ya.
Ha?
Yine söyleriz.
Söyleriz söyleriz, ben söylerim.
Hayır. Tamam söyle, söyleyeceksiniz ama kullanırken klipte görüntüsü mü kullanılacak?
Aynen.
Klipte olsun, ben köşelerde koşturayım
He.
Ha yani sesi
falan.
Tabii tabii aynen sesi
olmayacak, görüntüsü olacak. Hiç önemli
Oğlum niye
olmayacak.
değil yakın şey falan.
koşturuyorsun?
He?
Tabii tabii sesi
Tamam.
Oğlum drone mesela peşimden koşsun, ben çıplak koşturayım.
olmayacak.
Bence güzel. Bedavaya oynarım.
Oynarsın. Oğlum bak trafik. Trafiği biliyor musun?
Ben nerede e, çalacağım ki?
Sadece hiçbir şey oralarda çalacağım. Aynen. Daha çalmaya gerek yok. Son, iki, üç, dört.
Kimler günahsız ki onlar saklasın, yalandan kim ölmüş, zamandan kim korkmuş. Dünya yalan söylüyor. Özür bek.
Bence bir daha çalmalısınız bunu. Sike sike.
Oğlum bana fark etmez. <laughs> Yetiyorsa çalalım.
Şöyle yapalım. Berk en azından e, söylüyormuş yine ikincisini idman olarak drone çekiminde söylesin. Yani
<laughs> Tansiyon.
senin, senin dişlerin ne kadar beyaz. Bu ne am ya? Normalde dikkat etmiyorum da.
Çok beyaz oğlum.
Bu ne am?
Arkadaş bastım da kayda.
Hmm.
Soru var. Şu aşkın <laughs> sözler ne ki?
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Ya böyle
Yok köprü altı.
köprü altı çalışsana ya.
<laughs> Hadi gel buluşalım. <laughs> Eski köprünün altında.
<laughs> Cevapsız sorular ama. <laughs> Çok zevkli ama bir yandan da.
Nemli saçlarına nefes nefesine, şu çırılçıplak kıvrılan benine sor. Var mı aşktan öte? Varsa sen söyle. Arabanın aküsü bitti.
Şaka gibi lan.
Hadi bir poz verin, anımız olsun.
Ha. Şöyle dedik.
Akümüz bitti ve nasıl döneceğiz bilmiyoruz.
O değil de arabayı buradan nasıl götüreceğiz? İngiliz almak
Bir, ta bir tane oğlum başka bir jip bulacağız ya da şeyde çekici var. Berk'ten arasın bak <laughs> abi de vlogta amına. Yemişsiz Berk vlogta. Yine düştük yollara.
Yollara, yollara,
Yine açtık dağları.
dağları, dağları.
Dağları, dağları.
Tam bizim başımıza gelebilecek şeyler oluyor gibi.
Kilometredir?
Üç.
yüz kilometre yürünüyor ya.
Ananı yılana bak. Beslesek mi lan?
Beslesek mi? Ya bırak, annesi annesi çıkacak şimdi. Yine düştük yollara.
Annesi çıktı. Kaynatası.
<laughs> Evet. Şu anda yürüyüşümüzün sanırım birinci saatini geride bıraktık. Ah siktir bok. Ya bırak, tansiyonum çıktı. Ama başardık. Geldik. İkinci arabanın olduğu yere geldik. Geldik lan. Geldik. Şehir. Başardık. Yani daha ne yapalım ya? Vlogsa vlog. Vlogun kralı. Abone olmuş yap. Kusura bakmayın. Saç baş dağıldı tabii. Bittik. Kendimden geçtim. Şu anda tanıyamıyorum. Mahalleye geldim. Saat yirmi üç sıfır sıfır belki ya da daha da geç bilmiyorum ki. Bittik. Ama işte aboneler gelirse, izlenme gelirse, yorumlar gelirse, sizden beğeniler gelirse geldikçe bu tarz saçmalıkları yapacağımız belli. Ya bir şekilde niye yapmayalım ki, bence eğlenceli oldu. Yol, yolda kalmasaydı iyiydi araba. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Abi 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 bom.